Yavaş. 1, 2, 3. İçime gir. Evet. Ama bunu hızlı istiyorum beyefendi. Tamam mı? Hazır. Attık. 1, 2, 3, 4. Orada bekleme. Çok zorlanıyorsun. Rahat bırak ayağı. Hazır. 1, 2, hızlı. Kalk kaldır ayağı. Hop. Evet, işte bu. Oyna. Çek. 1, 2, 3, 4. Hazır. Oyna, oyna, step yap, step, step, step. Çek, hızlı. 1, 2, 3, 4. Sen şimdi buna çalışıyorsun ya, maçta bunu yaptığın zaman, vurduğun zaman zevkini o zaman yaşayacaksın. Hazır. Çek. 1, ha, 2, 3. Oyna, step, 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 step. Çek. Tak, tak, tak. Tak. Hadi bakalım. Hızlı diğer ayak, diğer ayak. Haydi bakalım. Vurduk, kaçtık. 2, 3. Evet, düşme. Düşme. Hadi, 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 haydi. Hazır. Ayak değiştir. Devam. 1, 2, 3, 4. Hadi oyna. Oyna. Ayak değiştir. Çek. Yoruldun mu sen ya? He? Hayır mı? Belli oluyor. Haydi. Ayak değiştir. Çek. 1, 2, 3, 4. Kahvaltı yaptın mı?